Merhaba, bugün de Hacı Bayram Veli Hazretlerinin kıyafetlerini, türbesini gezmeye geldik. Birebir giyindiği kıyafetler. Birebir giyindiği kıyafetleri. Birebir giyindiği kıyafetlermiş bunlar. Arkada ses gürültü çok. Kur'an kursuyla beraber gezmeye geldik, ziyarete geldik buralara. Hocalarımızdan Allah razı olsun. Servis ayarladı, bize getirdi. Hacı Bayram'a daha önce gelmiştim ama ben bu kıyafetleri görmemiştim. Eskinin dikişlerine, yakalarına çok güzel dikmişler. Şengül'le Mürüvvet komşum.
Ay, ay eski şey toprak evler var ya işte kerpiç mi diyorlar? Kerpiç değil mi kız?
Kerpiç evler. Bismillahirrahmanirrahim. Eskinin tırpanları, orakları, lambaları, lambayı süslemişler.
Bizim köy evlerinde var böyle daha.
Lambalık. Bu da eskinin hamur yoğururduk bundan. Hamur yoğurma tekne derler. İbrikleri.
Küçücüğümden var.
Aynanın karşısına bakın, çerçevesine ne kadar orijinal.
Burası çok yüksek, dikkat edin, ayağım burada. Şeye bak abla. Ay gel. Şurada ne güzel heykeller falan var.
Orijinal
Kızlar zaten çekiyorlar.
Eskinin bulgur çekme taşları, hamur açma tahtaları, çay kazanları, eskinin bıcaklık derdik.
Ay terek. Eski
Bunlar bıcaklıkları, bakır sahanları,
Bak benim şundan vardı sattım.
sepetleri,
Hurdacıya. Yayık. Yayık he. Vay be.
tekneler.
Ay kalbur.
Şimdikinin T V üniteleri, eskinin dolapları.
He, bunlar bu adamlar böyle mi yaşamışlar bu şeyleri?
Eskinin bakın sobası, külü, her şeyi içinde.
Şunlar köyde bizim. Değil mi? Ama ne? Taş değil mi?
Her şey orijinal haliyle.
Her şey orijinal haliyle.
Eskiler, eskiler.
O kadar çoktu ki. Anneannemin, annemin. Anamı bile yok.
Eskinin kalburu, buğday çalkarlardı. Ekin buğday, bu da yayık, dımbı.
Soku soku.
Hakla derlerdi. Bu ölçüdür.
Çinik, çinik.
Bu çinik derler, hakla derler.
He, bir çeçinik.
Bir çinik derler, iki çinik derler ölçü aldıklarında.
Evet, o lambadan Şu lambaya biz de böyle örtü ördüydük.
Tarihi şeyler.
Ben de vardı.
Bu lambadan benim de var köyde. Lambalık derlerdi.
Bunlar orak mıydı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nazmış kameraya mı çekiyor resim?
Ben foto çekiyorum.
Hacı Bayram Veli'miz bu ortadaki.
Kendini kendini çek.
Sen çek. Şarjım yok ben
Bir de sen ben alsana şuradan.
Bacım burada.